Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Atari, yani Tetris, yani Atari de deniliyor, Tetris de deniliyor. Onu oynayacağız, bakalım nasıl. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar oynuyor. Ha. Arkadaşlar yeni karışmam. Başlıyoruz. Başla. Oynuyoruz. Yargı dağıtabilirim. Bak. Allah. Yani çok ustası değilim yani. Yargı dağıtıyorum bazen. Yani yargı da dağıtabiliyorum. Yani şu an telefon video çekiyorum ya. Yani kamera biraz şey. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar. Bak. Ha, benmişim o. Arkadaşlar kafam karıştı. Kim olduğumu belirleyemedim. Bak. Bu şakaları biz çok yedik. Oğlum ben Atari mi oynamışım hiç. Hadi. Hadi Allah. Allah. Önünde koruma varmış. Akşam gidiyor. Bakalım. Oy. Oy, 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 oy. Oh. Korkmuştum arkadaşlar. Oh. Bir vurdu arkadaşlar. Aşağı. Git bakalım. Daha çok artık arkadaşlar, artık daha çok oyunlara yöneleceğim yani arkadaşlar. Yani daha çok oyunlara yöneleceğim. Yani artık çok rap çekmeyeceğim. Yani öyle sıradan videolar çekmeyeceğim. Artık biraz oyun çekeceğiz. Yani arada sırada rap sıradan videolar olabilir yani. Arkadaşlar. Şu an beni görmüyorsunuz çünkü oyun oynuyorum. <gasps> Korktum. Bak. Kardeşim. Arkadaşlar geldim. Daha çok ışıklı olan bir yere geldim. Başlıyorum. Başlamış zaten. Ben neredeyim?
Allah bir vurdu abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Ah sana. Ah sana. Ah sana. Allah bana yargı dağıttı bu sefer. Ben yargı dağıttım biraz. Dağıtabildiysem arkadaşlar size kalmış. Yani tuşları da burada. Allah geliyor. Tuşlarını biraz görmeniz için şöyle yapayım. Uf. Döverim ha. Allah bir vurdu adam. 15 metre gittim. Arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar, gelmedim aslında. Arkadaşlar duracaktım. Annem gelecekti, gelmemiş. Yani özür dilerim. Duracağım dediğim için. Oh, tamam. Oh. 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 Hadi. Allah. Yargı da atamadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu son oynayışım. Arkadaşlar geldim. Yani geldim. Poposundan vurdum. Hadi bay. Ay gel güzelim, hiç yemeyeceksin. Hadi son bir tane daha oynayayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Böyle arkadaşlar. Bak. Oh, vuramadım. Arkadaşlar bay bay. Kapat şunu. Kapattım. Arkadaşlar bay bay. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın.